Herkese merhabalar. SportsLab ekranlarına hoş geldiniz. Trendyol Süper Lig 27. hafta maçında Galatasaray deplasmanda Alanyaspor'u 2-1 mağlup etti. Epey de zorlandı. Berat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen hızlıca konuya girmek istiyorum ben. Ne düşünüyorsun? Galatasaray kritik bir virajı döndü diyebiliriz. Özellikle de bence kötü gidişatın ardından Alanyaspor deplasmanı kritikti ki Galatasaray'ın zorlu fikstürün içinde olan bir deplasman.
Hı hı. Hı hı.
Ne düşünüyorsun genel olarak maç hakkında?
Ya bence şöyle ilk yarı ve ikinci yarıyı ayrı değerlendirmek lazım. Ama ikinci yarı oynanan oyundan sonra en azından işte bir 20-25 dakikalık, daha doğrusu son demeyeyim, dönemde memnunum gol attığımız zamanlardaki oyundan. Bir de golden sonra şöyle bir şey fark ettim. Galatasaray'ın sanki biraz motivesi yerine geldi gibi oldu. 2-1'i aldıktan sonra biraz daha Galatasaray gibi oynamaya gayret gösterdi. Yine başaramadı. Fakat ilk yarıdaki Galatasaray asla haftalardır berabere kalıp ve bir viraj maçıymış gibi oynayan bir Galatasaray değildi açıkçası. Hani Morata döndü, işte Yunus sakatlıktan döndü. Böyle bir kadroyla işte ilk defa hani tam kadromuzda oynayacağız, harika olacak falan diyordu Galatasaray taraftarları. Fakat ne Okan Buruk ne Galatasaray takımı Galatasaray taraftarına bu istediğini veremedi diye düşünüyorum. 11 çıktığı 11 bence şu anda mümkün olan en iyi 11. Sadece Morata yerine ben Mertens belki bekleyebilirdim. Morata ile Osimhen'i aynı oyunda görmekten pek memnun değilim. Galatasaray'ın da ihtiyacı olan mesela Icardi bitirici bir forvetti. Sonuç odaklı bir forvetti. Ne Morata ne Osimhen şu anda böyle. O yüzden Morata ile Osimhen'i aynı anda sahada görmek açıkçası çok istemiyorum. Bu da ofansif anlamda bir kıtlık yarattı bence ilk yarı özelinde. Bu yüzden de zaten golü yedik, bizim de kaçırdıklarımız var.
Hı hı.
Alanyaspor zaten bildiğimiz gibi çok fazla varlık gösteremedi. Aslında Galatasaray daha büyük bir ceza alabilirdi yani bugün. Bu şekilde genel olarak.
Birinci yarı ile ikinci yarıyı ayrı değerlendirmemiz gerekiyor dedin. Bir anlamda katılıyorum, bir anlamda katılmıyorum. Bence Galatasaray ikinci yarıda Alanyaspor'un hatasından kaynaklı o golü, daha doğrusu talihsizliğinden kaynaklı o golü kalesinde görmeseydi Alanyaspor, ben Galatasaray'ın şu an konuşmakta olduğumuz reaksiyonunu gösterebileceğinden emin değilim.
Hı hı. Hı hı. Evet, biraz itici güç oldu açıkçası.
Kesinlikle ve iki gol de Barış'ın bayağı bireysel performansından kaynaklanan gollerdi.
Bence de. Hı hı.
Bugün Barış adına güzel bir gündü ama Galatasaray adına güzel bir gün müydü bundan emin değilim.
Değil.
3 puanı bir kenara tutmak zorundayım bu noktada.
Hı hı.
Açıkçası ne Okan Buruk'un ne de oyuncuların performansını beğenmedim. Sana bununla söylediklerinle paralel bir soru sormak istiyorum. Birinci yarı ve ikinci yarı bir pozitif anlamda değişiklik olduğunu söyledin. Burada Okan Buruk'un sence etkisi neydi?
Hı hı. Okan Buruk'un etkisi bu arada yok. Ya şöyle yok. Tamam, Yunus Akgün'ü almak kanatta bir tehdit oluşturup belki Barış'ın oyununu biraz daha fazla rahatlatmış olabilir. Ama Okan Buruk'un yaptığı köklü bir değişiklik veya köklü bir formasyon değişikliği yoktu. Yunus Akgün'ü sadece sahaya alarak bence iyi yaptı. Normalde hep bunlara geç kalıyor çünkü.
Yunus Akgün'ü sahaya alarak ve iyi olmayan bir Lemina'yı çıkartarak çok defansif bir orta sahaya biraz daha ofansif şekle çevirdi. Okan Buruk'un etkisi buydu. Zaten bir hoca olarak da tabii bundan fazlasını kenarda zaten ne yapabilir? Bilemiyorum ama tabii bir motivasyon olarak yapılan bir konuşmanın bir alevlenmenin etkisi var gibi gözükmüyordu açıkçası. Galatasaray yine aynı futboluyla başladı. Sadece Barış Alper, eski Barış Alper, yani sezonlarda olan Barış Alper'e dönüp zaten bir şut bir ortayla maçı çözdü. Bence Barış Alper bu yükü böyle maçlarda almalı. Yani Barış Alper, Yunus Akgün gibi oyuncular Türkiye Ligi'nde özellikle Galatasaray Türkiye Ligi'ni kazandıracak oyuncular.
Tabii biraz daha sorumluluk almalılar.
Tabii.
Özellikle Türk oyuncular. Katılıyorum.
Aynen öyle. Çünkü Barış Alper dediğin Van Dijk'le en azından bir mücadeleye girmiş bir adamdı. Sırtına alıp hani taşımış bir adamdı.
Tabii.
Bugün bir tane şutu kendi kalesine gol attırdı. Bir tane orta sahada Osimhen'in golü değil o. Barış Alper'in golü neredeyse. Yani Osimhen'in sadece kafasına çarptı.
Tabii.
O yüzden bir Barış Alper'in kendine gelmesi.
Gerçekten kafasına kondurdu diyebiliriz.
Aynen öyle. Yani Barış Alper'in kendine gelmesi bir Alanyaspor'u yiyormuş.
Enfes bir asisti.
Örnek veriyorum bir sonraki maçta Beşiktaş maçı biraz daha zorlu olur ama hani Göztepe, Samsun gibi zorlu maçlarda Barış Alper kendine gelse, Osimhen modu olsa zaten maç kazanılır.
Hı hı.
Fakat orta sahamızı ben çok kötü buluyorum. Torreira, Lemina gibi bir orta sahanın bu kadar fazla boşluk yaratması bana çok anlamlı gelmiyor. Bunun bir oyun kurgusuyla mı alakalı bilmiyorum ama.
Ben bu konuda fikirlerimi ve sana sorumu sormak istiyorum izninle. Fikrim şu yönde. Ben orta sahaya ihalenin yıkılmasını çok fazla haksızlık olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Sebep olarak bek performanslarının inanılmaz yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Çok evet. Hı hı.
Bunu Frankowski ilk geldiğinde de söyledim. Eren Elmalı ilk geldiğinde de söyledim. Bu adamlar bireysel anlamda kötü futbolcular değiller. Bu konuda kesinlikle fikrim sabit. Ama Galatasaray'ın Okan Buruk'un talep ettiği pres oyunu özelinde bu oyuncular o oyunun oyuncusu değil.
Değil.
Galatasaray diziliş değişiyor, formasyon değişiyor ama mentalite hiç değişmiyor. Önde basayım, önde basayım. Hayır yani bazen elindeki oyuncuların profiline göre bunu yapman gerekir.
Hı hı. Tabii ki.
Şimdi bu bek oyuncuları yeteri kadar performansı veremeyince arkalarına gerçekten inanılmaz fazla top kaçırıyorlar. Bu birinci sıkıntı.
Tabii ikisi de. Hı hı.
Şimdi savunmada bu kadar defosu olan iki bekten neyi beklerim?
Çok iyi ofansif bekler.
Hücumda katkı beklerim.
Hı hı.
Şimdi ben bakıyorum Galatasaray'ın sağ beki ve sol beki kaç kere çizgiye inmişler?
Biri geç, biri iki geçmez.
Kaç kere anahtar pas atmışlar?
Aynen öyle.
Ben bu istatistiklere bakmak istiyorum ve bu konuda da inanılmaz yetersiz olduklarını görüyorum.
Hı hı.
Mesela Fenerbahçe'den örnek vereceğim insanların anlaması için. Filip Kostic.
Hı hı.
Formda olduğunda ne kadar önemli, formsuz olduğunda ne kadar zararlı bir oyuncu olduğunu her zaman gösteriyor.
Hı hı.
Aynı şey şimdi Galatasaray için de geçerli. Benim burada tavsiyem, tabii ki de haddimize değil, hiç sıkıntı yok. Ama Galatasaray'ın iyi giden bir oyunu vardı Sara sakatlanana kadar.
Aynen öyle. Kilit kilit paslar atıyordu. Onun üzerinden dönüyordu biraz daha.
Kesinlikle. Sara sakatlandıktan sonra henüz daha negatif bir sonuç almadan Okan Buruk hemen oyunu değiştirmeye karar verdi. Ki nitekim haklıydı. Çünkü Sara'nın bir ikamesi yoktu kadroda ve bu yüzden bir sistem değişikliğine gitti. Üçlüye döndü.
Hı hı.
Ama üçlüde istediği performansı alamadı. Özellikle Tottenham maçı Bu sistemin devam etmesinde inanılmaz büyük bir rol oynadı ve yanlıştı.
Hı hı. Tabii %100. %100 aynen öyle.
Bunun ardından da bu ısrar devam etti, devam etti ve Galatasaray'a zarar verdi. Galatasaray A planını da unuttu. Şimdi Galatasaray kesinlikle şu an Galatasaray A plansız kaldı.
Hı hı. A plan da iyi yapamıyor. Doğru diyorsun. Önde baskı yapamıyor şu anda. Hı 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 hı.
Plansız kaldı. Şimdi ne oluyor peki plansız kalınca? Bunu da anlatayım. Abdülkerim oyun kurucu, iyi bir stoper. Genelde de Abdülkerim'den çıkar Galatasaray savunmasında toplar. Ne oluyor?
Hı hı.
Abdülkerim'e geldi. Beklere açmaya çalıştı. Açamadı mı? Orta sahayı görmeye çalıştı. Göremedi mi? Çünkü göremiyor. Plan yok ortada. Bir set yok.
Tabii.
Rakip bunu kapatabiliyor. Ne yapıyor? Benim Osimhen gibi elimde bir güçlü faktör var diyor. Osimhen'e şişiriyor topu.
Şişiriyor. Hı hı.
Sürekli. Beke verse bile bek oraya şişiriyor. Barış Alper'e veriyor, Barış Alper onu şişiriyor. Evet, bugün meyvesini verdi ama bugüne kadar sonuç alamamasının sebebi de buydu.
Tabii. Bir oyun kurgusu yok çünkü.
Bu yüzden Okan Buruk'un acilen bence oyun anlamında bir değişikliğe, daha doğrusu eskiye dönmesine ihtiyacı var. O A planını tekrar hatırlamalı ve buna göre bir tercih yapmalı.
Hı hı.
Bu nasıl olabilir? Bence Torreira yedek kulübesine dönebilir. Lemina eldeki bence en iyi 6 numara.
Hı hı.
Lemina, Sara, Mertens oyunu hiç kötü bir oyun değil.
Hı hı.
Morata'ya da yedek kulübesinin yolu gözükmeli diye düşünüyorum.
Ya sonradan girecek, işte servis yapacak, öyle bir adam olur. O ileride oyunun topu tutmaya çalışacak bir adam olur öne geçtikten sonra. Bence de şu anda Galatasaray 11'inin oyuncusu değil. Aslında bu dediğin gibi Tottenham maçı da bunun için önemli olan 3-5-2 ile hani Icardi Osimhen'le çıkmıştı. Burada şöyle bir avantaj oluyordu. Icardi'nin o oyun zekası alanı daha iyi kapattığı için önde baskıda Osimhen de daha rahat basıyordu ve Mertens enerjisi daha yüksekti sanki o zamanlar. Aslında arada 6 ay yok ama Mertens de düşüşte, yaşlandı çünkü. Bu önde baskıyı çok iyi yapıyordu. Aslında Frankowski bu önde baskı için iyi bir adam bence. Ama şimdi Frankowski oldu mu Yunus olmuyor o kadroda. Ama Frankowski'nin ofansif anlamda katkı alamıyorsun. Yunus'u alacağım dersen Mertens'i çıkarıp hani forvet arkası alabilirsin ama Barış mesela o kadro kesin oynamalı. O zaman Eren Elmalı boşa çıkıyor. Burada en büyük yanlışlardan biri bence şuydu. Örnek veriyorum, Mourinho'nun en baştan beri planı belliydi ve buna göre oyuncu aldı.
Hı hı.
En azından aldığını söyledi. Beğense beğenmese de sonra. Ama Galatasaray kendi futbol karakterine göre oyuncu almadı. Yani biz mesela Cuesta şeydi, bu üçlü savunmanın son çırpınışıydı.
Evet.
Ama çok anlamsızdı. Hiç istediğimiz verimi alamadık.
Kesinlikle katılıyorum. Ben Cuesta'nın bir daha forma giyebileceğini düşünmüyorum. Çok büyük bir aksilik olmazsa.
Giymemeli.
Açıkçası ben konuştuklarımızla ilgili olaraktan sana şunu sormak istiyorum. Mertens'ten çok kolay vazgeçilmedi mi? Yani takım genel olarak formsuz bir dönemden geçiyordu.
Evet. Geçildi. Hı hı.
Ve günah keçisi Mertens ilan edildi. Bence bu oyunun akıcılığını sağlayan, oyuna zeka ve akıl koyan oyuncu Mertens'ti.
Ofansifte defansifte de bu arada. İkisinde de.
Kesinlikle.
He.
Oyuncu Mertens'ti. Aynen Fenerbahçe'deki Tadiç gibi.
Bence de. Evet, büyük bir lider ya o.
Nasıl Tadiç vazgeçilmeyen oyuncuysa bence aynı şekilde Mertens de vazgeçilmeyen kısımdaydı.
Hı hı.
Geçince Mertens yedek kulübesine çekilince Oyun içerisinde, saha içinde bir afallama oldu.
Hı hı.
Çünkü Barış Alper'in yönlendirmesiyle, Barış Alper'i çok beğenen bir insanım. Bunu bütün çevrem ve siz de bilirsiniz.
Aynen öyle.
Ama Barış Alper'in yönlendirmesiyle bir Mertens'in yönlendirmesi hem aynı kalitede de olmaz, hem de aynı seviyede olmaz.
Tabii.
Şimdi Galatasaray'ın bir kere şu an kaybettiği saha içi komutanını bulması lazım.
Evet.
Çünkü Davinson çok fazla konuşan bir oyuncu değil.
Değil. Hiç konuşmuyor, evet.
Lafın altını doldurabilecek oyuncu Davinson olur. Yani bu kadar katkı veren bir oyuncu olabilir.
Hı hı.
Davinson o değil. Şimdi orta sahaya bakıyorum, Torreira değil, Sara değil.
Yok. Hı hı.
Ağzı var dili yok. Osimhen bence o ağırlığa sahip bir oyuncu değil. Liderlik vasfından bahsediyorum.
Tabii orada sarı kart mesela şöyle özür böldüm.
Oraya
Hani sarı kart biri yiyorken ayırmaya bugün Osimhen gitti ama normalde giden değil tartışan Osimhen oluyor zaten.
evet.
Böyle bir adam lider olmaz. Morata da olamaz o yüzden. Bugünkü gördüğü sarı karttan yola çıkıyorum.
Morata zaten altını dolduramıyor bence performansıyla. Bu yüzden çok çok mümkün değil.
Evet ve aidiyet de yok takıma, daha yeni.
Yani genel anlamda Mertens'e gerçekten ihtiyaç var.
Aynen öyle.
48 yaşında da olsa ihtiyaç var, 58 yaşında da olsa ihtiyaç var.
Hı hı.
O yüzden Galatasaray'ın reçetesinin birazcık dikiz aynalarına bakmakta olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Dikiz aynalarına bazen bakmak yararlıdır. Arkandan hızlı geleni görürsün, kaza yapmanı engeller. Yani o dikiz aynaya bakmak, dikiz aynasına bakmak Okan Buruk'un şu anda en çok ihtiyacı olan şey bence.
Bence de bu kargaşada bazı şeyleri kötü yapmaya başladı ama iyi yaptığı şey de dediğin gibi unuttu. Temelini unuttu.
Evet.
Hatta ben diyordum ya birkaç hafta öncesine kadar da zaten önde baskı yapıyormuş gibi yapıyorduk. Şu anda hiç tenezzül bile etmiyoruz önde baskıya. Normalde biz hatırlıyor musun? Bu takımları zaten önde baskıyla ilk yarıda 2-3 tane atıp çözüyorduk.
Tabii.
45 dakikada dinleniyorduk.
Lig öyle başladı. Ama şimdi işte işin kötü tarafı lig sıkıştı. Artık düşme tehlikesi başladı. Artık Avrupa Ligi iddiaları başladı.
Hı hı.
Galatasaray'ın bundan sonraki maçları daha zor olacak. Çok zor maçlar bekliyor Galatasaray'ı.
Tabii zaten fikstür de daha zor.
Alanya en kolay maçıydı.
Hı hı. Sonra Antalya'sı var, Beşiktaş'ı var, Ziraat'la Fener'i var.
Böyle bir yani bu hepsi iddiası olan takımlar bunlar. Daha Göztepe'nin Avrupa iddiası olacak. Eyüp'ün Avrupa iddiası olacak.
Evet.
Ya galiba Bodrum maçı olacak içeride. Düşmemeye oynayan bir Bodrum'la oynayacak Galatasaray.
Samsun var.
Samsun var, Avrupa iddiası var. Çok zor maçlar bekliyor Galatasaray'ı.
Evet. Hem de çoğu deplasmanda.
Yani benim kafamın içindeki soru işaretlerini çoğaltan şey Alanya gibi iddiasız bir takım deplasmanında bu tarz oyunsal sıkıntılar çekmek.
Tabii.
Bunun dışında yani Galatasaray sonuç aldı. Evet, önemli olan 3 puandı. Bu kötü hava şartlarında çok ciddi bulutlar vardı çünkü kara bulutlar vardı.
Hı hı.
Ama oyun anlamında gerçekten gelecek adına ümit vaat etmedi diyebilirim ben Galatasaray için.
%100. Ya bir Galatasaray taraftarı olarak ben açıkçası bugün hani aa evet ya biz bir şeyler başardık ve şampiyon olacağız. Oyunumuz bu diyemedim gerçekten.
Sana da onu soracaktım. Sence şampiyonluk oyunu bu mu?
Yok. Ya şöyle bir şey de söyleyeyim açıkçası. Belki kızan neden olacaktır ama Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray hiçbir takım fark etmiyor. Ligin şampiyon olacak takımı şu futbolu oynayarak olmamalı bence. Çünkü Türkiye'de, Avrupa'da eğer kendimizi geliştirmek, bir şeyler göstermek istiyorsak eğer futbolumuz bu olmamalı. Yani bir işte Rangers gelip ne oynadığını görüyoruz. Bir AZ Alkmaar'ın gelip nasıl bir top oynadığını görüyoruz. Rigas Skola'nın bile Nasıl bir top oynadığını görüyoruz bazen. Şimdi bizim şampiyon olacak takımımızın gerçekten oyun performansı bu olmamalı. Ki şöyle şeyler de var. Galatasaray açıkçası bu bir şımarıklık mı yoksa şey mi bilmiyorum. Mesela biz 2-1 öne geçmişiz zarla zorla. Tamam mı? Zaten hani itici güçlerle olmuş bu. Geriye bir kere toplu gelen adam yok. Hala basit bariz hatalar var. Hala sahanın içinde olmayan insan ve Günay gidiyor. Sebebini tam net bilmiyoruz ama hakemle konuşup bir kırmızı kart yiyor. Hani var mı bir açıklama, başka bir şey bilmiyorum ama şimdi bu kırmızı kart. Aynı Muslera taç pozisyonunda doğrusunu yanlışını gerçekten bilmiyorum. Hani bu çok spesifik bir kural çünkü 40 yılda bir olacak bir kural.
Hı hı.
Bunun doğrusu da yanlışı da neyse o taç geri döner mi sence?
Gördüm.
Sarı kart yemenin anlamı var mı?
Hiçbir anlamı yok.
Günay kırmızı kart yemiş. Kalecisi mi bırakacaksın takımı?
Aynen öyle.
Ya da Morata'nın bir tartışması var.
Ben de çok rahatsız.
Yediği sarı çok basit. Ahmet Kutucu diğer maç cezalı şu anda. Girer girmez adama iki ayağını yerden kesip hiç tehlike olmayan pozisyonda girip sarı kart yiyor.
İnanılmaz bilinçsiz bir hareket. Yani Galatasaray'ın yedek kulübesi zaten kuvvetli bir yedek kulübe değil.
Yani tabii zaten çok eksik.
Sen niye öyle bir hareket yapıyorsun Ahmet Kutucu? Başka bir eleştirim de var söylediklerine paralel. Morata'nın tartıştığı pozisyon.
Evet.
Öyle bir kural yok bu arada. Her oyuncuya da sarı kart, iki tartışan iki oyuncu. Adam hiçbir şey yapmıyor. Sen orada aynı öyle adam gayet duruyor.
En başta gidip Morata kafasıyla itiyor.
Sinirli bir sözcük de kullanmıyor. Yani çok belli.
Hı hı.
Bütün videolarda sabit.
Ya kullandıysa bile hakemin o zaten yakaladığı bir pozisyonda olmadığı belli zaten yani.
Mümkün değil. Ya orada hararetli olan Morata ki yanına çağırıyor uyarmak için.
Hı hı.
Fakat oyuncu Morata durmuyor.
Durmuyor mu? Devam ediyor, evet.
Uyarmana müsaade etmiyor. Kavgaya devam ediyor. Sen yine ikisine aynı anda sarı kart veriyorsun. Adamı suçsuz yere sarı kartla cezalandırıyorsun.
Maalesef hep böyle ya. Maalesef ki Türkiye'de hep böyle.
Yani bu mentaliteyi anlamıyorum. Fener'in de Galatasaray'ın da değilim. Hakeme bir böyle bir eleştirme olacak sadece. Bir iki tane ufak tefek hatalar yaptı mutlaka ama hakemdir. Yani onu da yapar. O kadar da değil gerçekten. İkinci olarak da ben Günay Güvenç konusunda ve Okan Hoca konusunda ciddi bir şekilde eleştirim olacak. İlk yarı bittikten sonra çok iyi takip ettim olayları. Görüntüleri de gördüm. Siz hakeme niye baskı kurmaya çalışıyorsunuz? Galatasaraylı taraftarlar bile maç sonunda ben gördüm yorumlarını sosyal medyada. Diyorlar ki hocam hakemlik ne vardı ilk yarıda?
Ha, hiçbir şey yoktu.
Hiçbir şey yoktu gerçekten. Siz amacınız neydi? Günay hangi kafayla gittin de orada hakeme, bu arada gidiyor arkasından hakemin. Tam içeri girecekken soyunma odasında biliyorsun ki görüntü almak yasak.
Hı hı.
Tam içeri girecekken hocanın yanına gidip bir şeyler söylüyor. Hakem ne yapıyorsun diyor yani. Sen ne yapıyorsun diyor.
Haklı olarak.
Ki gerçekten ben de ne yapıyor bu? Ne yaptı o anlamadım. Kırmızı kart da görmüş.
Ya bilmiyorum artık bir şey mi kızdı orada, bir şey mi bilmiyorum, ben de bilmiyorum ama çok manasız. Ne koşulda olursa olsun manasız.
İki maç yok. Günay iki maç yok. Muslera'nın başına bir şey gelse
Tabii 120 yaşında sakatlansan tamamında bir şey olsa gitti, şu an kale yok.
yani şampiyonluk yolunda senin yaptığın acemiliğe bakar mısın?
Sizin derdiniz ne?
Ama bugünkü kötü oyunun bak ben bilmiyorum insanlara belki mantıksız geliyor ama bugünkü kötü oyunun ana temeli bu motivasyon, bu düşünce şekli zaten. Yani örnek veriyorum Yunus Akgün şu an çıkıyor oynuyor ama zamanında işte sakatlandı, geçmiş olsun.
Kesinlikle katılıyorum, evet.
Ama bir sözleşme konuları olup da modu düştü.
Tabii.
Barış'ın başka bir şeylere işte Barış bu arada çabalıyordu da Barış'ın kötü oyundan düşüyor modu. Başka bir şeyden düşmüyor yani.
Ben de katılıyorum.
O oynuyor. Onun sorunu yok. Osimhen de oynuyor fakat bazen yeteneği sınırlı olabiliyor. Bitirici konusunda çok büyük problemler yaşıyor bu arada.
Tabii.
Yani bugün belki kafa golü attı falan insanlar yine çok hani bütün sevgisi geri dönüyor. Unutuyoruz hemen ama bir tane şut çekti. Kalecinin çok yakından çok sert bir şut. Kalecinin üstüne gol pozisyonuydu o. Kaleciyi geçti, boş kaleye kaçırdı. Ya bugün Alanya cezanı kesse berabere kalıp bu kaçırdıklarını arayabilirsin maalesef. Ya bunu da şuradan örnek vereyim. Galatasaray taraftarları alınmasın ne demek istediğimi anlasın diye. Rangers Fener'e kaç kere gelmiştir? 5 kere geldi.
7, 6-7 kere falan yani.
%50'si %60'ı gol oldu geldiği pozisyonların.
5'i gol oldu ya. %80'i gol oldu.
Şimdi ve bunun kadar net pozisyonlar da değildi.
Tabii.
Şunları kaçırırsan Alanya cezalandırmıyor bugün seni ama Göztepe cezalandırıyor mesela. Kasımpaşa cezalandırıyor.
Tabii.
Ve Okan Buruk yine bu sefer değişiklikleri eski o hata yaptığı değişikliklere yakın yaptı.
Evet.
Yine yakın yaptı. Teğet geçti. Fakat elinde bir imkan da yok gerçekten. Ama eğer ki ben Eren Elmalı'yı oyuna alıp 90 dakika bekimi bu kadar temposuz bir maçta, gitgellerin olmadığı maçta 90 dakika oynatamayacaksam niye para verdim?
Kesinlikle katılıyorum.
Yani ben Jelert, Jakobs, Salah'ı, bek değil Salah'ı ama bek oynuyor. Bu açık oynadığını görmüyoruz uzun zamandır. Frankowski, 700 tane bek var takımda, bir tane bek yok.
Evet.
Berkan, Kaan. Yani abi ne oluyor?
Olacak iş değil, evet.
Ben içim kararıyor düşündüğüm zaman. Ve şey de düşündüm, niye gidiyor Günay? Yani sebebi ne olursa olsun niye gidip kırmızı kart yiyor? Muslera niye itiraz ediyor? Ahmet Kutucu niye öyle saçma bir sarı kart yiyor? Şimdi bir tane kontra kesmek zorunda kalsa Ahmet Kutucu ne olacak?
Ya bu işte hem konsantrasyon eksikliği hem bir panik havası. Ya oyun mesela Ahmet Kutucu için şu sebebi bahaneyi gösterebilirim.
%100 panik havası hakimdi, aynen öyle.
Kendini gösterme çabası ve gösteremeyişi. Onun da üstünde kişisel olarak bir baskı var. Yani hocanın üzerinde bir baskı var. Günay'ı anlayamıyorum.
Günay saçmaydı, evet.
Bak Morata'yı da anlayabiliyorum. Kötü bir maç çıkarıyordu ve yani sinirler bozulur kötü maçlar oynandığında.
Hı hı.
Morata da bu yüzden o hareketleri yapmış olabilir. Normalde yapan bir adam da değil.
Hı hı.
Yani onu da anlayabiliyorum ama Günay'ı hiç anlayamıyorum. Yani hiç mantıklı bir açıklama gelmiyor bana.
Ki ben sana çıktığını, Günay'ın atıldığını görmemişken demiştim ki belki Muslera'nın üstüne gelen topu Günay kurtarabilir. Hani demiştim, sen de yok çok hani iyi şuttu, sert şuttu dedin.
Hı hı.
Olabilir, bu zaten yorum da hani Günay'ın takımda olabileceğine falan inanıyorum ben ama şu hareket işte benim en sevmediğim şeyler bunlar.
Tabii. Hiç büyük takım oyuncusu hareket değil.
Yani bunu mesela bir belki Fener maçında yapmaz. Hiç hani yanaşmaz bile, anladın mı demek istediğimi?
Yok ya ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bence zaten büyük takım futbolcusu şu şekilde olunur. Yani kimden örnek verebilirim ki? Çok da insanları karalayarak gitmek istemiyorum bu konuda. Kendimden örnek vereyim. Sen hakemsin. Geldim sana şiddetli, hiddetli, hiddetli itirazlarda bulundum.
Hı hı.
Ya bu benim değerimi küçültür.
Hı hı.
Şimdi ben Galatasaray'ın sporcusu olacağım. Gideceğim hakeme absürt bir şekilde itiraz edeceğim. Bu beni küçültür. Ama gitsem insan gibi, efendi bir şekilde. Ya hocam böyle böyle yani bak yanlış karar verdiğini ben düşünmüyorum da hadi diyelim ki düşünüyorum. Hocam yanlış karar veriyorsun.
Hı hı.
Rica ediyorum dikkat et biraz daha. Desen hakemin gözünde senin değerin artar.
Hı hı.
Yani senin zaten ihtiyacın yok. Senin arkanda Galatasaray gibi bir camia var ya.
Bir de bir şey değişmeyecek ki. Sen önceki pozisyonla ilgili ne değiştireceksin ki? Ya ne amacın ne orada? Ben
İşte ikinci yarı baskı altına almak. Ben sana söylüyorum, Türk kafası bu.
çok saçma işte.
Yeteneğiyle bir yerlere gelememiş, var olamamış o Türk futbolcular var büyük kulüplerimizin içinde. O hep bu davranışı hep aynı kişiler yapıyor.
Hı hı. Ben yanlış mı anımsıyorum? Sence Davinson hakeme böyle şiddetli itiraz ettiğini, başında dolaştığını gördün mü mesela?
Yok.
Ben gerçekten hatırlamıyorum. Ve şu anda Galatasaray'ın en iyi oyuncusu bugün bak Osimhen falan aşıkları var biliyorsun. Barış Alper aşıkları var. Bugün Davinson sahada olmasa ve Abdülkerim de katıyorum. Bugün çok iyiydi çünkü. Maç gerçekten çok başka olurdu. Sen arkaya Davinson'u atıyorsun, Abdülkerim'i atıyorsun.
Farklı farklı bir yere giderdi.
Önüne bakmadan devam ediyor. Koşuyorsun o ileriye. Önemli değil ki Davinson halleder, Abdülkerim halleder diyorsun. Ya bugün bunlar olmasa, şimdi sen en doğru yapan adamın Davinson bunu.
Kesinlikle.
Bunu örnek alacaksın.
Evet.
Muslera biz bu yaşına kadar hep şey dedik işte iyi bir kaptan, iyi bir lider. Şu an iyi bir lider gibi davranmıyor maalesef.
Kesinlikle.
Ama kafasında sanırım zaten az çok bitirmiş Galatasaray'ı.
Evet.
Torreira da aynı şekilde az çok bitirmiş.
Bana da öyle geliyor.
Mesela ben Kerem Demirbay değişikliği de bana çok iç açıcı gelmiyor. Çok tehlikeli. Çevre kontrolünde bazen eksik kalıyor. Tabii çok, çok tecrübeli ama ağır kalıyor artık. Mertens'i de işte ağır kalıyor diye ben çok emin olamadım son zamanlarda. Attığı paslar yetişmiyor falan. Böyle bir dönem oldu çünkü AZ Alkmaar maçında ama takım çok kötüydü.
Formsuzluktan da yani.
Dediğim gibi Mertens sahada kalır, bir pas atar, bir asist yapar. Çünkü Sarı'yı falan bile yönlendirip çok önünü açtı oluyordu.
Tabii. Yani Sara'nın en iyi performansının hangi orta saha kurgusunda geldiğini unutmamak lazım.
Değil mi?
Mertens, Torreira ve Sara orta sahası tam olarak Sara için biçilmiş kaftan bir orta saha kurgusu.
Hı hı.
Bence tekrar Okan Buruk bu kurguya dönmeli.
Daha 6 numaranın olduğu yerde top alıp kurmaya başlıyordu. Bir adam eksiltiyor falan, mantıklı.
Ya Torreira da ne kadar altı numara olursa olsun biraz mobil bir oyuncu. Gezen, evet.
Tabii 8'e de döner. Dinamik bir oyuncu. Lemina de aynı bu arada değil mi?
Geziyor sürekli.
Ama biraz daha büyük ona göre ama.
Evet, Lemina biraz daha statik bir oyuncu.
Hı hı.
Daha kuvvetlisi. Ters orta saha koşusunu daha fazla yapan bir altı numara.
Hı hı.
Farklı özellikleri var ama birbirini tamamlayacak gerçek ikili Torreira Sara bence de.
Torreira Sara diyor. Bence de ki gördük bunun ekmeğini de ama denenebilir. Lemina, Sara, Mertens de denilebilir bence.
Tabii.
Zaten dörtlü defansa döndün ya artık üçlü yapmıyorsun.
Yani Sara'nın en iyi gözükeceği pozisyon şu anki kadro yapısında mümkün değil. Ama Sara'nın tek 6 oynayıp yanında iki tane mobil 8'le oynayacağı bir senaryo bence.
Ha Torreira, Lemina olmaz da aynen.
Klasik bir Regista'dan bahsediyorum.
Hı hı.
Şu an Hakan Çalhanoğlu bu rolü en iyi icra edenlerden bir tanesi. Daha iyisi Rodri vardı, sakatlandı. O rolde Sara inanılmaz iyi noktalara gelebilir bence.
Evet bence de iyi. Her zaman iyi yapıyor.
Topu yönlendirme konusunda çünkü şu an ligde Yani uzak ara bence en iyi oyuncu Sara.
Hı hı.
Gelecekte bence seneye eğer Sara kalacaksa bu tarz bir kadro yapısına gidilebilir.
Tabii bizi ilk yarı ligin ilk yarısında bizi buralara kadar getiren en büyük performanslardan biri bence de Sara'ydı.
Tabii.
Sara'nın üzerine bir oyun kurgusu yapılır. Ya Beşiktaş şu an nasıl Rafa'nın üzerine yapıyor ki çok farklı karakter. Sara biraz daha oyunun içinde Rafa'dansa. Rafa sadece o olumlu ofansif anlamda var. Sara için oyun kurgusu yapılabilir ama Torreira da gidecek diye biliyorum ben sezon sonu. Mertens zaten artık belki jübilesini yapar. Yani o yüzden bu aslında bu oyunculara da madem hani taraftarımız çıldırıyor ya işte saygı, vefa, vefaysa Günay o hareketi yapmayacak. Ahmet Kutucu bu hareketi yapmayacak. Bu adamları şampiyonlukla uğurlayacaksın. Vefaysa eğer.
Aynen öyle.
Son senesinde böyle hatırlatmayacaksın adamları o zaman. Okan Buruk için de aynısını söylüyorum.
Kesinlikle.
Şimdi vefaysa eğer sen bir kere kendin hakeme gidip sürekli itiraz edip takımını kızdırtmayacaksın.
Tabii.
Ya mesela Yunus Akgün'ün yere düştüğü pozisyon var. Bir Galatasaray olarak şok geçirdim yani. Değmiyor ki adam değmiyor. El pozisyonu var onu da söyleyelim. Morata yükleniyor adamın üstüne. Adamın da eline çarpıyor. Bence el yok.
Bence de yok.
Ki VAR baktı buna yanlış değilse.
Ha, baktı yok dedi. Devam etti.
VAR da baktı yok yani.
Kısa bir bakma, kısa bir inceleme oldu.
Ya hakemin böyle absürt maçı engelleyecek bir şey yok. Bir tek Lemina'nın ikinci sarısı olabilir diyorlar.
Hiçbir şey yoktu bence.
Ben tam pozisyonu da kaçırdım. Sen de dedin.
Ya Lemina'nın ikinci sarısı şu şekilde olabilir. Bir tane sarı kartlık pozisyonda sarı kartı verilmedi.
Hı hı.
Sonrasında ikinci sarı kartlık pozisyonda sarı kart verildi.
Hı hı.
Yani ilk verilse belki adam da ikinci faul yapmaz. Yani bu çok komplike bir olay bu yani.
Tabii onlar şey
Bunun üzerinden yorum yapmak, hakem eleştirmek bence doğru değil.
değil mi? Bence doğrudan etki edecek bir yanlış yapmadı hakem.
Tabii ki de vermeli. %100 vermeli. Ama bu kadar da hata olsun ya, adam nasıl çıksın?
Şu an şükredelim neler gördük ya. Aynen öyle.
Adam çıksın nasıl sıfır hatayla maç yönetsin? Ya abartmamak gerekiyor bazı şeyleri yani.
Hı hı. Bence de bence de. Ben hakemi çok vallahi iyi yani iyi buldum. Şu an Türkiye Ligi seviyesinde iyi buldum ben de.
Ya ben ya hakemin başarılı bir hakem olduğunu düşünmüyorum genel anlamda. Ama bu maç özelinde bence gayet başarılı bir maç çıkardı.
Bence de. Çünkü biz neler gördük yani.
Hı hı.
Peki başka eklemek istediğin aklına gelen bir şey var mı?
Benim eklemek istediğim bir şey yok. Senin var mı?
Aa, benim de yok.
Süper. Güzel bir sohbet oldu.
<laughs> İnşallah vallahi 3 puan almaya devam edersek daha da tatlı konuşuruz.
Biraz Galatasaray'ın negatif oyunu bizde de infihal yarattı ama olsun. Yine de Galatasaray kazanmayı bildi.
Ya aynen öyle. Aynen öyle.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok yok yok.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Trendyol Süper Ligi 27. hafta Alanyaspor Galatasaray mücadelesini değerlendirdik. Teknik analizini yaptık. Hoca hakkında ve oyuncular hakkında bireysel performanslara değindik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.